Canlarım merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Serinin ikinci dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çıkarma işlemini yapacağız. Geçen ders toplamayı yapmıştık. Bugün de toplamanın kardeşi, belki de toplamanın maske takmış hali çıkarmayı yapacağız. Belki de çıkarma dediğimiz şey aslında bir toplamadır. Gelin beraber inceleyelim.
Hocam. Önemli.
1 2'dir. 3 değil. Bunu hiç unutma.
Notumu aldım.
Şimdi öncelikle en çok karşılaştığımız sorunu yazalım. Basit bir şekilde eksi 10 eksi eksi 3. Genelde bu tarz soruları öğrencilerimizin çoğu yapamıyor, yapmakta zorlanıyor. Bugün sizlerle beraber aslında bu işlemin ne kadar kolay olduğunu, nasıl yapıldığını göreceğiz. Ama buraya gelmeden önce bazı şeyleri tanımlamamız lazım. Geçen ders ne görmüştük? Geçen ders sizle beraber rakamları tanımlamıştık. O da sıfırdan başlıyordu. 1, 2, bla bla 9'a kadar gidiyordu. Onun dışında rakamları kullanarak sayıları oluşturmuştuk ve sayılarda hani istediğimiz sayıyı oluşturabiliyorduk. 10'dan başlayalım, 11 şeklinde sonsuza kadar gidiyordu. Artı sonsuz. Ve biz buna ne demiştik? Doğal sayılar demiştik. Doğal sayılar ne ile gösterilirdi? Evet, n ile gösterilirdi değil mi?
<laughs> Bence komik.
Bence gayet hoş bir espri. Şimdi dikkat ederseniz ben n'nin yanına bir çizgi daha çekiyorum ve aynı zamanda mesela bugün görmüş olacağımız Z kümesi, tam sayılar kümesi. Bakın bunun yanına da bir çizgi. Aynı şekilde reel sayılar kümesi, bu R'nin yanına da bir çizgi koyarlar. Arkadaşlar sayılar kümeleri gösterilirken sembol olarak böyle yanına bir çizgi daha koyarız. Aklınızda olsun. Yani sadece N diye göstermeyiz. Genelde onun yanında bir çizgi daha olur ve siz bunu gördüğünüz zaman aa bu doğal sayılar kümesini anlatıyor diyebilirsiniz. Şimdi doğal sayılar kümemizi biraz daha büyütelim. Neden? Artık çıkarma işlemini gördük. Yani şuradaki eksiği tanımlamış olacağız. Öncelikle ne yapıyoruz? Mesela 1 var. 1'in başına eksi koyuyoruz. Hop eksi 1. 2 var. Başına eksi koyuyoruz. Eksi 2. Başına eksi koyuyoruz. Eksi 3 şeklinde gidiyor. Peki nereye kadar götüreceğim? Eksi sonsuza kadar götüreceğim. Daha düzgün bir şekilde yazayım. Eksi sonsuzdan başladım. Bla bla. Eksi 1, 0, 1, bla bla. İşte, 3 olsun, 5 olsun ve artı sonsuza kadar gitsin. Hatta bu kadar yazmaya gerek yok. Birden bla bla artı sonsuza kadar gitsin. Artık ben bu kümemi isimlendireceğim. Daha büyük bir kümeyi öğrenmiş olduk. Z tam sayılar kümesini öğrenmiş olduk. Şurada küçük bir küme, rakamlar kümesi vardı. Sıfırdan başlayıp artı sonsuza doğal sayılar kümesi vardı. Ve şimdi onların daha büyük abisi geldi. Daha büyük abisi Z ile gösterilen tam sayılar kümesi olarak kaldı. Dediğim gibi bu sayılar kümelerini doğru bir şekilde anlamalıyız ki bazı sorularda hani nerede çalıştığımızı bilelim ve direkt bu yönde de soru gelebiliyor. 2024'te gelmişti. Belki bilenleriniz vardır.
YKS'de gelmişti. Bunları iyi bilmemiz lazım. Genelde çok karıştırıyoruz. Hani çok karıştırıyorsunuz daha doğrusu. Unutuyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? O yüzden bunları güzel bir şekilde öğrenin. Basit ama bizim için önemli bilgiler. Evet, sizinle beraber artık Z tam sayılar kümesini tanımladık. Daha fazla işlem yapacağız. Az önce ne dedim? 1'in başına eksi koyuyorum, eksi 1 yazıyorum. 2'nin başına eksi koyuyorum, eksi 2 yazıyorum. Aslında burada gözükmeyen artılar var değil mi? Biz matematikçi olduğumuz için üşeniyoruz. Daha doğrusu akıl kârı. Neden? Hani artıları yazalım. Peki bir sayının artı eksi olduğunu o zaman nasıl anlayacağız? Ya artıdır ya eksidir. Artı yazmıyorsam eksi yazacağım. Gidiyorum eksi 1 diye yazıyorum. Yani bir sayının başında böyle 1 yazdı. Başında işaret yok. Biz bunun artı 1 olduğunu biliyoruz. Eğer eksi ise zaten başına eksi koyarak bunu gösteriyoruz. Böylelikle tasarruf etmiş oluyoruz kalemden, kağıttan. Şimdi aynı şekilde eksi 2'ye koydum. Peki hocam 0. Evet, 0'ın başında artı yok mu? Hayır, 0'ın başında artı yok. Peki 0'ın başına eksi koyarsam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Gene 0 olur. 0 matematikte hiçlik demek. Fizikte nötr olarak kabul edebilirsiniz. Matematikte de hiçlik demek. Yani sıfırın başına herhangi bir artıyla veya eksiyle çarptığınız zaman ki yani burada çarpmayı az çok bildiğinizi biliyorum. Çarpma işleminde ne oluyordu? Sıfır yutan elemandı. Bu sıfır hem artıyı hem eksiyi de yutuyor. Ve sıfır işaretsiz olarak kalıyor. Bunu unutmayın. İşte size dedikleri zaman pozitif tam sayılar dedikleri zaman ne yapacaksınız? O zaman sıfırı dahil etmeyeceksiniz. Birden başlayıp 2, 3 şeklinde sonsuza kadar, artı sonsuza kadar gideceksiniz. Aynı şekilde negatif tam sayılar kümesinde belki çalıştıracak size. Soruda öyle soracak. O zaman da eksi sonsuzdan başlayacaksınız. Eksi 1, eksi 2, eksi 1 şeklinde gideceksiniz ve sıfırı dahil etmeyeceksiniz. Sıfır neydi? İşareti olmayan bir hiçlik anlamına geliyor. Yani herhangi bir işareti yok. Buna dikkat edelim. Artık sayıları tanımladım. Şimdi bunlarla işlemler yapmak istiyorum. Yani insanlar eksili sayıları bulduğuna göre demek ki bunun hayatta bir karşılığı olmalı. Demek ki ihtiyacımız vardı. İhtiyacın sonucu bir talep oluştu. Ne olmuş olabilir? 10 TL'niz var ve markete gittiniz. Bir ekmek aldınız. Ekmek 7 lira. Ne yapıyorsunuz? 10'dan 7 çıkartıyorsunuz. Kasiyer ya da fırıncı size ne vermiş oluyor? 3 lira geri para üstü veriyor. İşte biz bunu çıkarma işlemi olarak gördük. Zaten ilkokulda falan size hep böyle büyük sayıdan küçüğü, yani pozitif sayılarda çalıştırırlar. Mesela gidip de 3'ten 5 çıkarttırmazlar. Neden? Sonuç eksi 2 çıkar. Ki genelde eksi 2 negatif tam sayılar olduğu için hakim olmadığınız için o yaşlarda yapmadınız. Ama artık öyle bir şey yok. 3'ten 5 de çıkartacaksınız. 3'ten 8 de çıkartacaksınız. Eksi 3'ten eksi 10 da çıkartacaksınız. Nasıl yapıldığını hemen şimdi öğreneceğiz. Şimdi bu market örneğini şöyle konuşmak istiyorum. Mesela benim 10 TL'm vardı. 10 TL'nin olması bende o zaman artı 10 TL değil mi? Benim cebimde artık 0 lira değil artı 10 lira var. Bunu biliyorum.
Ve ben markete gidiyorum, bir ekmek alıyorum. Bir ekmek aldığım için 7 lira borç yapıyorum. Bakın artı 10'um vardı ve artıyla devam ediyorum. Çünkü bir işlem daha ekleyeceğim. Ne yaptım ben? Borç edindim. Yani borcu oluşturdum. O zaman artı koyuyorum. Eksi 7 şeklinde tanımlıyorum. 10 artı eksi 7. Şimdi bunun sonucu ne? Bunun sonucu yukarıda gördüğümüz gibi 10 eksi 7 eşittir 3 ki aşağıda da aynı. Bunu size nasıl öğrettiler? 10'u yazdılar. Artı ile eksinin çarpımı ne olacak dediler? Eksi olacak dediler. 7 eşittir. Gene aynı 10 eksi 7'den 3 kalıyor. Ama biz bunu gündelik hayatta düşündüğümüz zaman 10 liram vardı ve 7 lira borç edindim. O yüzden cebime 3 lira kaldı. İşte olay bu kadar basit. Belki kafanızı çok karıştırdılar zamanında. Belki de şu an yapmakta zorlanıyorsunuz ama işlem bu kadar basit. Mesela bir örnek daha tanımlayalım. 10 lira borca girdim. O zaman eksi 10 diye göstereceğim. Değil mi? Çünkü eksinin anlamı, artının anlamı kazanmak, artmak, oluşturmak. Eksinin anlamı da ne? Kaybetmek, azaltmak. Aynı şekilde eksiyi yön için de kullanabilirim. 2 adım geri gitti. Şimdi 2 adım gitmek artı 2 ileri gitti. 2 adım geri gitti. Eksi 2. Yani yön olarak bunu belli edebilirim. Ben burada eksiği ne olarak kullandım? Borç olarak kullandım. Benim şimdi 10 lira borcum var. Yani 10 lira borç edindim. Okey. Sonra gittim 7 TL'de kazandım. Ne olmuş oldu? 10 lira borcum vardı. 7 kazandım. Borcumu ödedikten sonra geriye 3 lira daha borcum kaldı. Onu da ödemem gerekiyor. Aslında yaptığımız bütün işlemlerin gündelik hayatta gerçek bir karşılığı var ve siz bunları fark etmeden kullanıyorsunuz. Şimdi işleri biraz daha zorlaştıralım ama anlamakta güçlük çekenler için başka bir hikaye üzerinden anlatacağım. Eksilere düşman diyeceğim. Düşman. Artılara da dost diyeceğim. Anlaştık mı? Buna göre işlemlerimizi yapacağız. Şimdi atıyorum benim 5 tane düşmanım var. O zaman eksi 5 yazıyorum. Benim 5 tane dostum var. O zaman artı 5 yazıyorum. 5 düşman, 5 dost. Bunları hani birleştirdiğin zaman ne olur? Hani düşmanlarla dostlar savaşıyor gibi düşünebilirim. Yani iki farklı ordu vardı ve asker sayıları eşitti. Savaştılar ve ordular yok oldu. Atıyorum 8 tane düşmanım var, ne kadar fazla, ve 3 tane dostum var. O zaman ne olur? Günün sonunda bana 5 düşman daha kalmaz mı? Çünkü 3 tane dostum 3 tane düşmanı götürür. O zaman 5 tane daha düşmanım kalmış olabilir. Anlamakta güçlük çekenler böyle hikayeleştirip olayı daha iyi anlayabilirler. Ve bu hikayenin güzel yanı şu. Mesela eksi eksi 5 geldiği zaman neden artı 5 oluyor? Bunu anlamlandırmak için şöyle konuşabilirsiniz kendinizle. Eksi 5, 5 tane düşman demek ve başında bir eksi daha var. Yani eksi eksi ne demek oldu benim için? Eksi eksi düşmanımın düşmanı.
Yani sizin bir düşmanınız var ve onun da düşmanı. O zaman sizin ne olur? Dostunuz olmuş olur. O halde eksi ile eksi yan yana gelince burada bir çarpma işlemi var. Artı olmuş oldu. Şimdi güzel bir yerden yakaladık. O zaman biraz daha farklı şey yapalım. Mesela dostum olsun ve dostumun düşmanı olsun. O zaman sonuç ne olacak? Dostum benim en yakın arkadaşım ve onun sevmediği biri. O zaman ben de onu sevmeyeceğim. O da benim düşmanım olacak.
Ne tercihi?
En iyi dost. En iyi dost.
Aynı şekilde bunlar yer değiştirse mesela eksi, yani düşmanımın dostu benim neyim olacak? Bilirsiniz ki böyle bir deyim de var. Hani düşmanımın dostu dostumdur gibisinden. Burada da aynı şekilde düşmanının dostu senin de dostun olmuş oldu. Peki dostunun dostu senin neyin olur? Arkadaşın arkadaşı, yani günün sonunda sen de onunla arkadaş olursun. Belki de bunlarda çok zorlanıyorsunuz ya da zamanında çok zorlandınız ama böyle kolay bir şekilde kafaya oturtabilirsiniz. Yarın bir gün heyecan yaptığınızda da hani bu örnekleri aklınıza getirerek aslında doğru sonuca ulaşabilirsiniz. Zaten ilerleyen zamanlarda inanın bana o kadar çok alışacaksınız ki bunlara hiç gerek duymayacaksınız. Atıyorum bir işlem gördüğünüz zaman eksi eksi 3 artı 5 dendiği zaman bunun aslında artı 3 olduğunu, 3 ile 5'in toplamının hemen 8 olduğunu pratik yaptıkça daha iyi bir şekilde göreceksiniz. O zaman gelelim dersin başındaki örneğe. Ne demiştik? Eksi 10 eksi eksi 3. Nasıl yapacağım? Şimdi 10 tane düşman var. Eksi eksi. Eksi eksiden burası artı 3 olmaz mı? 3 tane dost var. 10 düşman 3 dost. O halde günün sonunda 7 tane düşmanım kalmaz mı? Eksi 7. Yani bu yaptığımız şey aslında eksi 10 artı 3 demek. O da eksi 7 demek. Peki bunları tanım olarak nasıl gösterebiliriz? Ki size gösterdiler. Yani baktığım zaman burası eksi 10 artı artı 3. O halde şöyle bir tanım yapabilirim. Farklı işaretteki iki terim toplanırken büyükten küçük çıkartılır. 10 eksi 3, 7 ve büyüğün işareti verilir. Büyüğün işaretine eksi. Bu tanım size zaten oldukça tanıdık gelmiştir ki bunun gibi onlarca tanım var. Ben dediğim gibi size hani bir kapı açıyorum. Olayın ne kadar basit olduğunu gösteriyorum. Ön yargıları kırmaya çalışıyorum. Eğer varsa ki kolay bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bundan sonra o kapıdan girip kendinizi geliştirmek size kalmış. Siz zaten bu konuşmayı dinliyorsanız ve bu videoyu izliyorsanız demek ki artık bir şeylerin değişmesini, bir şeyleri öğrenmek istiyorsunuz. Dediğim gibi bolca diğer videolara, diğer hocalara bakarak, pratik yaparak, daha iyi araştırarak bunları güzel bir şekilde oturtun. Çünkü ilerleyen zamanlarda soru çözdüğümde buralarda takılmanızı istemiyorum. Şimdi de gelelim normal bir çıkartma işlemine. Bunları nasıl yapıyorduk? Bize nasıl öğrettiler? Alt alta yazıyorduk toplamadaki gibi ve çıkarma yapıyorduk.
Şimdi 1'den 6 çıkartacağım. Birler basamağındayım ama 1'den 6 çıkmaz. O yüzden buraya bir tane 50 atıyorum. Burası 11 oldu. Burası 7 oldu. 11'den 6 çıkarttım. 5 kaldı. 7'den 7 çıkarttım. 0 kaldı. 3 de aşağıya aynen gelmiş oldu. Buna da ne diyorduk? Eldeli çıkartma. Ki çıkartma işlemleri böyle yapılıyordu. Atıyorum 300'den 12 çıkartacaksınız. Ne yapıyorsunuz? 0'dan 2 çıkmaz. Komşuya gidiyorsunuz. Komşuda yok. O zaman bir komşuya daha gidiyorsunuz. Buradan veriyorsunuz. Burası 2 kaldı. Burası 10 kaldı. Şimdi buraya dikkat edin. Bu 10'dan buraya bir tane vereceksiniz. Burası 10 olacak ama verdiğiniz için burası tekrar 9'a düşecek. Bu hatayı genelde yapıyorlar. Siz dikkat edin. Hani burada hata yapmamaya çalışın. 10'dan 2 çıkarttım. 8 kaldı. 9'dan 1 çıkarttım. 8 kaldı. 3 de aşağıya aynen gelmedi. Çünkü neden? 3 artık 2 olmuştu. 2 de aşağıya aynen geldi. Yani 288 kaldı. Şimdi de ben nasıl çıkartma işlemi yapıyorum onu göstermek istiyorum. Küçük yaşlardan beri böyle yaparım. Sayıları çözümlemiş gibi hayal ediyorum. Şimdi yapacağım şey şu. 634'ten önce 200'ümü bir çıkartıyorum. 434 kaldı. Şimdi bundan bir 70 çıkartacağım ama 430 gibi hayal ediyorum. 430'dan 70 çıkarttım. 360 kaldı. Ve 4'ü geri ekliyorum. Yani günün sonunda 364'üm kaldı ve ben bunları çıkartmış oldum. En son 7'yi çıkartacağım. Buradan da 7 çıkarttığım zaman 357 olarak sonucu bulmuş olurum. Genelde böyle yapabilirsiniz. Ben böyle yaparım ama tabii sınav anında hata yapmamak için güzel güzel yazmak bizim için daha doğru olur. Onun dışında böyle bolca pratik yaparak hızlanabilirsiniz. Son olarak şöyle bir örnek de göstereyim. 699'dan 211 çıkart demiş. Bunu hızlı yapmak için şöyle düşünebilirsiniz. Bu 700 olsun varsayıyorum. 700'den 200 çıkarttım, 500 kaldı. 10 çıkarttım, 490 kaldı. 1 çıkarttım, 489 kaldı. 81'de 89 kaldı. Şimdi ben bunu 700 olarak düşünmüştüm. Yani bir fazla almıştım. O halde sonuçtan 1 çıkartmam lazım. O zaman cevabım 488 olur. Bir tane daha örnek yazalım. Bu sefer 318'den neyi çıkartalım? 99. Geçen, hatta 98 olsun. Geçen toplamada benzer örneğimiz de vardı. Ne yapacağım? Bu 98'i 100 olarak hayal edeceğim. 318'den 100 çıkartırsam 218 kaldı. Ama ben bunu 100 olarak hayal ettim. Yani 2 tane fazla çıkarttım. O zaman 2 tane geri eklemem lazım. O halde sonucum 220 olarak bulunur. O halde bu videoda Z'ye kadar öğrenmiş olduk. Z'de Almanca Zählen kelimesinin Z'sinden geliyor. Bizde de tam sayılar demek. Tam sayılar kümesini Z ile gösteriyoruz. Umarım güzel bir şekilde merak ettiğiniz yerleri anlatabilmişimdir. Eğer anlamadığınız yerler varsa, kafanızı karıştıran yerler varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Daha fazlası için de kanala abone olmayı unutmayın. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.